UykucuTV'den herkese merhaba, ben Berkay. Bugün sizlere Minecraft Premium hesap çekilişi hakkında bilgiler vereceğim. Hemen hızlıca ve kısaca kesmek istiyorum. Artık yani bu video kaçıncı çekişim bilmiyorum artık, yirmi olmuştur galiba. Neyse hemen giriyorum. Ee, öncelikle Premium hesap çekilişine katılmanız için, Minecraft bu arada Minecraft Premium hesap çekilişine katılmanız için Uykucu T V'ye abone olmanız gerekmektedir. Abone olmazsanız olmuyor. Kesinlikle abone olmanız gerekiyor. Ondan sonra bu şu anda izlediğiniz videoyu beğenmeniz gerekiyor. Ve şu anda izlediğiniz videonun altına yorum olarak size ulaşabileceğimiz bir Facebook ya da Skype adresinizi yorum olarak atmanız gerekiyor. Ee, bugün on ikisi, on yedi, yirmi üç elli dokuzda bitecek bunlar. Bunları yaptınız yaptınız yapamadınız. Şansınızı kaybettiniz. Ee, başka şans tanımayacağız yani. Belki bir daha bir çekiliş olur. Onda artık hayırlısı. Ee, dediğim gibi bugün on ikisi. Şu an saatte yirmi on iki yani. Yani videoyu koyduğum zaman başlayacak. Ee, on yedi, on yedisi Ağustos on yedi yirmi üç elli dokuzda bitiyor. Şansınız o, o zamana kadar. Zaten sinirliyim yani, videoyu ellinci kez çekişim. yirmi mi, yirmi miydi işte, elli mi, kaçsa kaç. Bayağı uğraştım yani bu videoyu çekebilmek için. Artık bu videoda olsun yani. Daha da kapatmayacağım, koyacağım yani videoyu. Neyse. Ee, çekilişin sonuçlarını da, e, on sekizinde öğlen ya da sabah koyarız. İzlersiniz. İzlersiniz. Yine video çekeceğim. Bir de video yerine Facebook'tan bizi takip edebilirsiniz. Oradan da öğrenebilirsiniz. Başka da bir şey yok. İşte öğrendiniz neler yapabileceğinizi. Görüşürüz. Dediklerimi yapmayı unutmayın.